Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz now that. Now'ı hepiniz şimdi olarak biliyor. Now'ı cümle sonunda olarak kullanırsınız, şimdi anlamına gelir. Fakat now that ya da sadece now'ı cümle başında kullanırsanız olduğuna göre, madem ki anlamına gelir. That kelimesi istenirse atabilir ama ben öğrencilerime atmamalarını öneriyorum. Hem karşınızdaki yeterli İngilizce bilgisine sahip olmayabilir. Dolayısıyla now that'in bir bağlaç olduğunu anlayabilir. Yoksa şimdi manasına gelecektir. Kullanımı cümle başında kullanmanızı öneriyorum. Zaten farklı bir kullanımı yok demin de dediğim gibi. Now that Tom is married, he has become much process responsible. Tom evlendiğine göre sorumluluğu daha çok arttı. Veya farklı örneklerde de göreceğiniz üzere now that the war is over, there is a lot of more food in the shops. Veya now that the exams are over, I can enjoy myself. Sınavlar bittiğine göre artık eğlenebilirim. Now that the kids have left home, we have got a lot of extra space. Çocuklar evden ayrıldığına göre bir sürü fazladan yerimiz oldu olarak kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.